Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyine hoş geldiniz. Açısal momentum sorularıyla devam ediyoruz. Eşit kare bölmeli sayfa düzleminde hareket eden noktasal cisimlerin açısal momentumlarını soruyor. Burada aynı torktaki gibi dik uzaklıklarını almanız gerekir. X için X'in kütlesi çarpı hızının büyüklüğü çarpı dik uzaklığı. Dik uzaklığı görüldüğü gibi 3 kadar. 3x diyeyim. Y'nin için 2m hızının büyüklüğü 2 kök 2 kadar ve Y için dik uzaklık 1,5 kök 2 kadar. Ve Z için bakarsak kütlesi, hızının büyüklüğü ve doğrultusuna olan dik uzaklığı kök 2 bölü 2 kadar. Dolayısıyla Z'nin büyüklüğü 3 kadar, Y'nin büyüklüğü 12 kadar ve X'in büyüklüğü 12 kadar. X ve Y'nin büyüklükleri eşit. Z'nin büyüklüğü ondan daha azdır. Cevap E seçeneğidir. M kütleli macun platforma gelip yapıştığında açısal momentum doğrultusunda bir tork oluşturmaz. Oluşturmadığı bu torktan dolayı da açısal momentumu değişmeyecektir. Önceki açısal momentum sonraki açısal momentuma eşit olacaktır. Önceki açısal momentumla sonraki açısal momentumun eşit olması için dönme hızı azalması gerekir. Çünkü cisim gelip yapıştığında toplam eylemsizlik artacak. Toplam eylemsizlik arttığı için de dönme açısal hızı artacaktır. Platformun açısal momentumu değişmeyecek. Platformun dönme frekansı W2PF'e eşit olduğu için açısal hızın azalması demek dönme frekansının azalması demektir. Cevap E seçeneğidir. 2 kilogram ve 1 kilogramlık cisimler şekildeki gibi 5 açısal hızla döndürülüyor. Açısal momentumun büyüklüğü m çarpı v çarpı r ya da m r kare çarpı w açısal hızı ile bulunabilir. Burada ikisi de aynı yönde döndüğü için açısal momentumların toplamı şu şekilde: kütlesi 1 olanın açısal momentum değeri ile kütlesi 2 olanın açısal momentum değeri bu şekilde toplanılabilir ve böylelikle 20 artı 10, 30 kadar açısal momentum büyüklüğü ortaya çıkacaktır. Cevap E seçeneğidir. Uzunluğu 3D olan ipe eşit aralıklarla bağlanan 3 kütle aynı açısal hızla döndürülmekte. X cisminin açısal momentumu L olduğuna göre diyor. Yani M R kare çarpı W'ya L dediğine göre sistemin açısal momentumu hepsi aynı yönde döndüğüne göre açısal momentumların yönleri de aynıdır. Dolayısıyla X'in açısal momentumu artı Y'nin açısal momentumu artı Z'nin açısal momentumu M uzaklığın karesi çarpı W bize toplam açısal momentumunu verecektir. Dolayısıyla X'inki 1L, Y'ninki 8L ve Z'ninki 27L kadar eder. Bu da 36L'ye eşit olur. Cevap D'dir. Bir sonraki derse görüşmek üzere.